Şehadet asırlardır elden ele bir sancak. Şehadet müminlerin ellerinde al sancak. Şehadet Rabbe kul olana nasiptir ancak. Şehadet hayatı yolundan sonra kutlu durak. Hamza'yım cenk meydanlarında seni arayan, Osman'ım edebimle sana gönül bağlayan, Ammar'ım özleminden yaş dökerek ağlayan, Ömer'im korkusuzca yiğitçe sana koşan. Şehadet asırlardır elden ele bir sancak. Şehadet müminlerin ellerinde al sancak. Şehadet Rabbe kul olana nasiptir ancak. Şehadet hayatı yolundan sonra kutlu durak. Özlemin yüreğime düşen kor bir ateştir. Uğrunda karanlıklar hem nurdan hem güneştir. Bekletme ey şühedam, gelişinle sevindir. Yoruldu benliğim, bu nasıl bekleyiştir. Şehadet asırlardır elden ele bir sancak. Şehadet müminlerin ellerinde al sancak. Şehadet Rabbe kul olana nasiptir ancak. Şehadet hayatı yolundan sonra kutlu durak.